C H P Genel Başkanı Özgür Özel Silivri'de açıklama yapıyor. Kameralarımızı o noktaya çeviriyoruz.
Savcısı benim diyen Erdoğan bugünkü savcıya sahip çıkmaktadır. Onu o görevlendirmiştir. Kumpas davası kumpasın mekanında görülür. Bizim buna karşı bu sembolik hatırlatmayı, tarihi hatırlatmayı önemsiyoruz. Yarın o salonda İstanbul'dan il başkanımız, yönetimi, ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, Trakya'daki tüm seçilmiş arkadaşlarımız salonda Ekrem Başkan'ın yanında olacaklar. Ve Ekrem Başkan e, bir başka davada İstanbul'da olması gereken bir başka davayı buraya taşıdıkları davada yarın hakim karşısında olacak. Ben bugün buradan hızla Ankara'ya gideceğim. Çünkü akşamüstü Ankara'da Çağdaş Gazeteciler Derneği'nin ödül töreni var. Ödül vereceğim, vereceğim ödülü kazanan kişi Timur Soykan'dır. Timur Soykan skandal düğün haberiyle ödül aldı. Yani düğününe davet ettiği kişilerin yaptığı takılardan zenginleşen kişiyle ilgili yaptığı haberle ilgili ödül aldı. Ama o Timur Soykan bugün saat on birde randevuleşip gideceği, bir ifade vereceği soruşturma için bu sabahın köründe evinden onlarca polisten birlikte alındı. Ve onlarca polisle birlikte alındığı, alınan Timur Soykan'ın YouTube'da Onlar T V kanalında yayınlanan programlarını milyonlar izliyor. Ama güya Murat Ağırel'le birlikte sözde şantaj, tehdit suçlamalarıyla kendileri yıldırmak amacıyla bir kez daha sabah erkenden alındılar. Ben değerli eşleriyle görüştüm, dayanışma duygularımızı ilettim. Süreci en yakından arkadaşlarımız, hukukçu arkadaşlarımız ve milletvekillerimiz takip ediyorlar. Bunu da ifade etmek isterim. Bugün yaptığımız görüşmeyle ilgili Ekrem Başkan'la kısaca bilgi verecek olursam, görüşmede aramızda bir uyuşmazlık çıktı. Bunu son dakika verebilirsiniz. Sonra kardeşlik hukuku içinde hallettik. Ekrem Başkan dün tam avukatları kanalıyla Yozgat'taki traktörlere kesilen cezaları kendisinin üstleneceğini ilan edecekken benim üstlendiğimi öğrenmiş. Dedi ki benden erken davrandın, bu iş olmaz. Dedim nasıl olacak? Ben de açıkladım. O zaman bütün sorunları nasıl çözüyorsak dedi, bunu da kardeş payı yapalım. Yozgat'taki traktörlere kesilen cezaları ödeme meselesini kardeş payı, kardeşlik hukuku içinde halletmiş bulunuyoruz. Yarısını Ekrem Başkan ödeyecek, yarısını ben ödeyeceğim. Ee, Cumhurbaşkanlığı Kampanya Ofisi'ni pazar günü duyurmuştum. Bugün üzerinde çalıştık. Malum Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti meclisi oluştu. Geçmişte bir gölge kabinemiz vardı ve biz bunu Cumhurbaşkanı adayımız belli olduktan sonra gölge kabine yeni doğru tarif edilmiş güçlü formatıyla Cumhurbaşkanı adayımızla birlikte çalışacaktı. Gölge kabinemizde parti meclisinden arkadaşlarımız, milletvekili grubundan arkadaşlarımız, dışarıdan çok güçlü isimler olacaktı. Üzerinde çalıştık. Biz gölge kabine, daha doğrusu Cumhurbaşkanlığı Kampanya Ofisi'nin yeni yönetim şemasını oluşturuyoruz birlikte. Adayımız içeride de olsa ofisimiz dışarıda milletin hizmetinde olacak. Sorunları gören, nasıl çözeceğini tarif eden, kimlerle çözeceğini tarif eden çok güçlü bir Cumhurbaşkanlığı Kampanya ve İletişim Ofisi'nin hazırlıkları konusunda önemli mesafe aldığımızı ve önümüzdeki günlerde bunu hayata geçireceğimizi, ilan edeceğimizi ifade etmek istiyorum. Bir gün bile yatarı olmayan bir suçtan, yani gelmiş, mitingi izlemiş, yürüyemezsin demişler, yürümüş, gelmemelisin demişler, gelmiş. Maalesef Milli Eğitim Bakanı büyük bir iftira atıyor. Bu elli baltalılar diyor. Yani bu kadar büyük iftiracılık, bu kadar çocuklara, gencecik çocuklara hakaret ve iftira olmaz. Herkes biliyor ki örneğin bu çocuklardan, bu gençlerden elli beş tanesi salı veriliyorsunuz denip bir gelen telefonla tutuklanıldı. Birçoğuna ev hapsi veriliyordu, bir gelen telefonla tutuklanıldı. Hakimin karşısında bir tek soruya cevap vermiyorlar. İsmi okundu, tutuklandı. İsmi okundu, tutuklandı. Toplantı ve gösteri yürüyüşü kanununa muhalefetten daha önce cezası olmayan kişinin bir gün yatarı yok. Burada tutuldukları her gün işkencedir, ailelerine ve kendilerine boşu boşuna ızdıraptır. Gördükleri kötü muamele, ters kelepçe, susuz bırakma, aç bırakma geçmişte buraya gelene kadar. Hepsi yıldırmak içindir. Ne aileleri yılmıştır, ne çocuklar yılmıştır. Ama yapılan büyük haksızlıktır. O yüzden dün yüz binlerin bağırdığı gibi buradan bir kez daha gençlere özgürlük istiyoruz. Sınavlarına girmelerini talep ediyoruz. Bu konuda milletvekillerimizden oluşan bir heyet de ilgili görüşmeleri yapmak üzere bir kez daha inisiyatif alacaklar. Bu konuyu artık Bir gün bile yatarı olmayan ve asla eline bir taş almamış, bir sopa almamış, ne baltası ya, yalancı adam, utanmaz adam, ne baltası. Sadece gösterilere katılmış, evine gitmiş kişileri yüz tarama sistemiyle evlerden topluyorlar. Sonra da onlar eli baltalı. Eli baltalı kimse yoktu. Öğrencilerden bir tanesinin elinde bırak baltayı böyle bir çubuk yoktu ya, çubuk yoktu. Hepimiz bunu biliyoruz. Yıldırmak için yapılan işler bunlar. İfade etmek istiyorum. Bu arada bugün Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun yüz sekseninci yılı. Bizim polisimiz bu milletin evlatları, vicdanlı evlatları. Sonuçta bunlar devletin polisi, juntanın polisi değil. Kanunsuz emirler verildi. Bunu ifade ettik daha önce de. Mutlaka ve mutlaka bunun için yazılı emir isteyin. Yazılı emiri verenler ileride hesabını verecekler. Yoksa onlar kenara çekilecekler. Suçu polisin üstüne atacaklar. Ben bir kez daha hem gençlerimizi kucaklıyorum hem de kanunsuz emirlere muhatap olan, kendisine bir gün bile fazla, bir saat bile fazla mesai verilmeyen, kaskını yastık yapıp yatan, aç bırakılan kumanyalarla, kuru kumanyalarla zor günler yaşayan polisimize diyorum ki biz bu iktidarı değiştireceğiz. Bir daha sizi milletin evlatlarıyla karşı karşıya dikmeyeceğiz. Ne emeğinizi sömüreceğiz, ne size suç işleteceğiz. Size suç işleten, kanunsuz emir veren ve size eziyet eden bunlardan sizi kurtarmakta bu milletin evlatlarının birinci görevidir. Son sözüm şu. Bugün önemli, kamuoyunun büyük önem atfettiği bir görüşme yapılacak. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kürt meselesindeki duruşu yıllardır çok nettir, çok bellidir, çok tutarlıdır. Biz bir kere Kürt meselesi diye bir meselenin var olduğuna inanıyoruz. Niye? Kürtler sorunum var diyorsa vardır. Çözmek hepimize düşer. Bunu yoktur deyip de görmezden gelinmesin. Terörsüz Türkiye diyorlar. Biz terörü de kınıyoruz. Terörsüz Türkiye'yi de destekliyoruz. Terörsüz Türkiye demokratik açılımlarla mümkündür. Bunlar için doğru zemin meclistir. Bu sorunun çözümü için meclis zemininde şeffaf, kimseyi dışlamayan, başta şehit aileleri ve gazilerimizin duygularını yok saymayan, onların da fikirlerini alan, tüm mağdurları kapsayan bir süreç için meclis meselesini, mecliste olmayı çok önemsiyoruz. Bakın, büyük bir çelişki yaşıyoruz. Şimdi arkamdaki cezaevinde biri yatıyor, onu içeri kimin attırdığını da herkes biliyor. Soru şu, batıdaki Kürtlere, Batı'da seçim kazanamayacakları halde DEM Partisi'nin Batı'daki Kürtlere belediye meclislerinde görev teklif etmek suretiyle onları şehrin yönetiminde söz sahibi kılma suçu. Bunu terör suçu kabul ediyor. Ekrem Başkan'ı bununla suçluyor. Bununla suçlanan birisi içeride yatıyor. Kürtler belediye meclis üyesi olursa bu terör faaliyetidir diyen birisi, onu içeri attıran birisi de bugün güya Kürt meselesinin, ona Kürt meselesi de yok diyor artık ve terörsüz Türkiye yaratacakmış. Terörsüz Türkiye'yi de, Kürt meselesini kökten çözmeyi de, bütün Kürtleri eşit vatandaş yapmayı, bu devleti onlara ait hissettirmeyi de başaracak anlayış buradadır. Bu anlayışın Cumhurbaşkanı adayı şimdi içeride yatıyor. Bu sorunu Kürtlerin güvendiği biz çözeriz. Bu sorunu Kürtleri ikinci sınıf vatandaş gören, belediye meclislerine bile layık görmeyen ve Kürtleri, Kürtleri Kürt eşittir sorun, Kürt eşittir terör diye gören anlayış çözemez. Ancak biz meclis zemininde atılacak her türlü şeffaf, barışçıl çözüme yönelik adımı da desteklemeye hazırız.